Çalıştırma anahtarı, hararet göstergesi, mazot göstergesi, kalorifer için düğmeler, teybimiz, el gazımız bu tarafta. Bu arka bekoyu, bomu kilidini açması için far, cam.
Arka lambalar silecek.
Evet, şu arka lambaları ama far dedik ama.
Evet.
Hadi bunu da söyle usta. Şu kaplumbağa yürüyüşü ya da kaplumbağa yavaşa geçiyor.
Evet.
Yandaki tavşan mı?
Yandaki yok. Tavşan değil.
Göstergeler yok da neyse, sıkıntı yok. Oraya geçelim. Oo usta, burada sigara küllüğün de var.
Evet.
Gerçi not defteri koymuşsun ama. Arkadaşlar ön bek bomu, pardon, ön kepçeyi idare eden levyemiz bu. Bu da açar kovamızı, kurt ağzını idare eden levyemiz. El freni. Malum iş makinesi, toz, toprak, çamur. Sol taraftaki vites biliyorsunuz zaten. 1, 2, 3, 4, geri, boş, ileri gibi. Bu da işte sinyal, silecek, korna gibi. Yine burada gördüğünüz gibi bu çift çeker düğmemiz 4 çekere geçer açtığımız zaman. Bu sanıyorum ustanın dörtlüsü. Evet. Frenlerimiz, gazımız, debriyaj yok, otomatik.
Tam otomatik.
Nokta. Arabam burada. Aşağı inersek yağ kapağımız. Burayı açıyorsunuz. Buradan motor yağını, yeni yağ koyuyorsunuz. Aşağı inersek şurada bakın. Şu an görebildik mi? Göremedik. Heh, tam orada bakın tapa var. Tapa. Şu arkadaşlar, şöyle gösterirsem size. Gösteremedim ama şu tapa. Oradan boşaltıyorsunuz yağı. Burayı açıp buradan yeni yağınız koyuyorsunuz. Dediğim gibi devir daim pompası, mazot pompası, marş dönemesi, yağ filtresi, mazot filtreleri. Şu şafe, şu normal. Şu da hava filtresi gibi. Burada fanımız var. Fanın önünde radyatör. Fanın önünde burada radyatör var. Burada da interkoler var. Soğutucu. JCB 3CX arkadaşlar. Bakım, tamir.